Normal kıyafetimizle. Bu derece yanlış herhalde.
Kenardan alsak.
Üretimin merkezi, domatesin ilk yürüdüğü ve ilk andan itibaren dünyaya yayıldığı 1957 yılından yıl 2023'e gelinceye kadar lüks bir şekilde 27 ülkeye ihracat ettiğimiz ve gerçekten örtü altının başkenti dediğimiz Kumluca.
25 bin dönüm civarında domates üretiyoruz. Toplam örtü altımız 55 bin dönüm arazinin içerisinde. Biber, salatalık, kabak, kavun ve diğer bütün ürünler ortalama 70'in üzerinde çeşit olarak üretim yapıyoruz. Ve bunları da 27 ülkeye ihracat yapıyoruz. Ancak bizim üretim modelimiz tamamen doğal, natural ve ihracata yönelik. İç piyasaya da geçse ihracata yönelik yaparız. Dış piyasaya da geçse ürünlerimiz hep bizim ayarı ihracata göredir. Çünkü biliyorsunuz çok ciddi incelemeler ve analizlerden geçiyor. Onun için biz sürekli ihracata yönelik aroma, tat olarak üretime devam ediyoruz. Ve bize de Yüce Mevlam şöyle bir burada bir mikro klima ortamı vermiş. Dünyada olmayan bir iklimimiz var. Tamamen bahar şartları altında üretim yapıyoruz. Ve ortalama 150 bin kişi bu alandan ekmek yiyor. Yani 150 bin kişinin zaten 80 bin küsur Kumluca var. Tabii bunun hal ayakları, pazarcı saydığın zaman, topladığın zaman veya diğer kanalların çalışması şeklinde 150 bin kişiye biz istihdam sağlıyoruz. Şimdi ortalama 800 bin ton sade Kumluca halinden çıkışımız var. Yani domates olarak değil de bu tamamen şey olarak 800 bin ton civarında yaş sebze çıkıyor halimizden.
Biz bu mesleğe dededen 89 yılında başlayıp babaya devam etti. Babadan da bizlere kaldı. Üçüncü nesil olarak devam ediyoruz. Müşterilerin taleplerine göre ürünlerin ambalajlanması, ürün çeşitleri, özel üretimler yaparız. İhracat olarak Balkan ve Avrupa ülkeleri olarak ihracat yapıyoruz. Tarladan paketlemeye kadar 1000'e aşkın insana istihdam sağlıyoruz burada.